Herkes de acısıyla tatlısıyla çok güzel zaman geçirdik. Ben taraftar olarak Galatasaray'ın ne kadar büyük bir camia olduğunu her zaman camianın içinde biliyordum. Ee, tabii ki tüm camiamız, üyelerimiz de bunu biliyor ama yönetici olduktan sonra Sportif A Ş'de dış dünyayla ilişkiler kurmaya başladıktan sonra birebir hakikaten o kadar, bunu şey adına söylemiyorum, yani kimseyi coşturmak adına söylemiyorum, gayet objektif bir şeyle, o kadar büyük bir camia ki ve o kadar saygı gören bir şey ki potansiyelimizin hep çok çok azını kullanıyoruz oradan gördüğüm şey. Bugüne kadar bu kadar zor ekonomide, zor ülkede burada başkanlarımız, tüm yöneticilerimiz çok büyük emekler sarf ettiler. Ee, ve yine bulunduğumuz ekonomik koşullarda böyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Başta başkanımızın önderliğinde. Ama benim gördüğüm şey şu, e, herhalde en önemli şey Galatasaray'ın o birlikteliği, yani birliğini sağlama. Maalesef çok yaralanmaya müsait bir birlik. Yani hemen bir şey var. Ee, belki de burada hep birlikte yapmamız gereken şey o birliği muhafaza etmek. Çünkü öyle bir şey yaptığımızda işte şampiyonluklar da geliyor. kırk beş yıl sonra böyle bir tesis de yapılıyor. Herkesin emeği çok büyük. Ee, o yüzden başta başkanımıza ve tüm emek verenlere, Fatih kardeşimizin burada emeği var. İşte İbrahim abi, pardon. Ben onlara da kendim teşekkür etmek için söyledim başkanım, kusura bakmayın.
Rol, rol çalma, rol çalma bir dakika.
Yok yok. İnsanlara teşekkür etmeyi şey yaptığım için kusura bakmayın. Çok çok saygılar sunuyorum. Herkese çok çok saygılar, çok teşekkürler.
Başta Fatih hocamız ve teknik ekibi, kıymetli oyuncularımız, değerli başkanlarım, başkanımız Faruk Süren ve o dönemde büyük emek veren yöneticilere buradan bir kez daha teşekkür ediyorum ve güçlü, güçlü bir alkış hepimizin iftihar ettiği bir olay için. Bugün bu başarının yıl dönümünde önümüzdeki dönemde hedefimizin Avrupa'da yeni kupalar olduğunu söylemek istiyorum. Galatasaray Avrupa'da yeniden tarih yazmak için artık hazırdır değerli arkadaşlar. Bunu herkes böyle bilsin. Bu önemli günde sizi biraz da Kemerburgaz tesislerimiz hakkında bilgilendirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere hazırlıklar son noktaya doğru ilerliyor.
Şu anda tesisteki çalışmalarımızın büyük bir kısmı bitti. Çok az işimiz kaldı. Sahalarımızdan bir tanesinde çok yakında çimler çıkmaya başlayacak. Diğer sahalarımızın da şu an gördüğünüz gibi çalışması devam ediyor. Burada önemli vurguluyorum. Burada yaptığımız sahalar ve sahanın zemin şartları bugüne kadar dünyadaki en gelişmiş sistemdi. Drenajıyla, ısıtmasıyla. Binamızın cephesi yaklaşık yirmi yirmi beş gün sonra kapanmış olacak. İç alanlardaki çalışmalarımız devam ediyor. Bunlar da takımımızın sezon çalışına, açılışına kadar tamamlanmış olacak. Bir konuyu ifade etmek istiyorum. Değerli Galatasaraylılar, Florya yerleşkemiz biliyorsunuz bundan kırk kırk beş sene kadar önce yapılmış, imal edilmiş bir yerleşke. Yapanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Yapanlar sayesinde Galatasaray bugünlere geldi. Florya'daki yerleşkemiz, sevgili Adnan Başkan'ın son yaptığı tesisi de ilave ettiğimiz zaman toplam akademisi, altyapı gruplarının çalıştığı yerler, soyunma odaları hepsini dikkate aldığımız zaman dört bin beş yüz metrekare toplam kapalı alan. Futbolun geldiği ekonomik şartlar, futbolun dünyadaki ekonomik yükselişi ve ne kadar önemli bir organizasyon, ne kadar önemli bir kol olduğu artık kanıksanamaz. Buradaki amacımız Galatasaray'ın artık kırk beş yıl önce yapılan tesislerimiz için abilerimize teşekkür ediyoruz. Ama bundan sonraki yüzyıllara, bundan sonraki kırk beş yıllara taşınması için de böyle bir yeni tesise, son derece mükemmel şartları barındıran bir tesise de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve değerli Galatasaraylılar, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu burada gördüğünüz bu tesislerimizde açacağız. Bu tesislerimiz iki fazdan oluşuyor. Birinci fazı bitiyor, ikinci fazdaki inşaatımız da devam ediyor. Dolayısıyla burası Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edecek hem altyapı tesislerini hem A takımı tesislerini barındırıyor. Ayrıca stadımıza çok yakın olması da daha başka bir faktör. Burası Büyümeye müsait bir yer. Dolayısıyla benim burayı geçmişte Galatasaray Spor Kulübü'ne kazandırırken sadece futbola değil, diğer spor dallarımıza da hizmet etmesi projem vardı. Bunları önümüzdeki günlerde sizlerle yapacağım toplantılarda da açıklayacağım size. Kemerburgaz Metin Oktay Tesisleri değerli Galatasaraylılar, Galatasaray adına yakışan Cumhuriyet'in pırıl pırıl gençlerinin, yıldızlarının yetiştiği yeni yuvası olacaktır. Galatasaray'ın yeni başarında önemli bir payda bu tesislerde oluşacaktır. Değerli Galatasaraylılar, bu tesisleri vücuda getirirken çalışma arkadaşlarım var. Bu tesisler Galatasaray tesisleri Galatasaraylılar tarafından yapılmış, herkesin emeği olan, taraftarından yönetimine, genel kurul üyesine herkesin burada bir katkısı var.